Şey yapıyoruz.
Sol.
Tamam. Ne?
Sağ.
Tamam. Sağ sol yapıyoruz. Sağ. Tamam.
Sol.
Tamam. Bana hep iyileri verdin. Sağ. Arkadaşlar bugün Clash Royale'de sağ mı sol mu etkinliği yapıyoruz. Etkinlik diyorum ya. İşte öyle bir şeyler yapıyoruz. Clash Royale işte düz Clash. Mesela orada bitti. Şu an orada bitti. Hadi al şunu. Tut şunu. Aa lan nasıl öldü? Neyse. Sakin. Bazı kişiler bana gülecek olabilir ama ben tam oynayamıyorum. Adam gibi oynayamıyorum. Ciddiyim. Clash Royale oynamayı tam bilmiyorum. Bugün öğrenmeye çalışıyorum. Hayır lan, o ne? Dur. Hayır. Dur bir dakika. Ben şunu indireyim de. Gerisi önemli değil. Oha. Bitti ki o kale. <laughs> Şansa. Onu atma. Onu atma. Ya hayır. Arkadaşlar abimle oynuyorum her zamanki gibi. Ya ben kaybettim ki. Mümkün değil. İksir golemi atıyorum. Ya hayır, onu atma. Ama şimdi onu attım. Ben de bunu atayım. Tamam, o kalem gitti benim yani. Arkadaşlar oynamayı harbi diyorum bilmiyorum. Bilmiyorum. Şaka değil. Bilmiyorum. Ciddiyim. Lan domuzcuk mu attım ben? Ne ara attım? Onu atma. Boşuna attım. Ben kaybettim. Daha yaşlı nene yapmadım ki. Arkadaşlar biz diğer maça geçelim. Siz bekleyin. Biz bekleyin. Arkadaşlar şimdi ise üçlü çekilişe girdik. Ben bunu severiz. Ben tam bilmediğim için. Şurada bunu severim. Çete. Dedim.
Burada bunu severim. Kötüleri seçiyorum mu? Hadi neyse. Önemli değil. Bu daha iyi. Ben daha çok seviyorum. En kötüleri seçtim bildiğiniz.
Bina var mı? Bina desteği.
Ay anam. Anam. Oha. Ya yine mi golem? Arkadaşlar abim hep golem seçiyor. Bıktım golem. Golemden. Ne işe yarıyor ben bilmiyorum ama.
İksir toplayıcısı. Çok basit.
Direkt tam yerine atıyor. Ben burada bombamı atarım. Tut şunu.
O kule gitti ki.
Farkındayım. Değilmişim gibi davranma.
Lan ne dondurması?
Ne dondurma attım. <laughs> Yemeği sevmiyor musun?
Olsun. İyileştirici bu. Her zaman.
Bana. Onlar da şeyin işte.
Bekle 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 sen. Sen bekle bekle. Ne kule?
Gene <laughs> ya.
Fıçıyı öyle kuleye atmazsan böyle ana kule aktivasyon yapar.
Ben bittim ki. Arkadaşlar ben bittim.
Oha.
Ne yapabilirim ki ben şu an? Yine ana kuleye sal. Ya ama ya.
Elektro sevmiyor musun sen? Niye?
Neyini seviyorum?
Çok mu güçlü?
Evet.
Bence sol plan tamam. Sağ kuleye geçelim. Evet.
Gel.
Barbarlar.
Gel. Barbar diye bir şey kalmayacak yani şimdi.
<laughs>
Görmek ister misin?
Golem kalacak mı?
Kalmayacak.
Hı. Bombacı kulesi mi atacağım?
Bak.
Roket mi? Evet.
Hı. Bir de bu.
Aa, tamam.
Aa, bir de bu. Bitti. Ya bir de bu. Ben bittim.
Hadi roket.
İkinci golümü söyleyeceğim ben. Ona göre.
Ya ne yapayım ya? Attım bile. Lan ikinci golem mi o? Bum. Abi. Bum.
Kulemi al lan çabuk. 3 taç çekeceğim şimdi.
Ben senin hangi kuleni <laughs> alayım?
Al ikinci kulemi.
Oo, ben rastgele atıyorum ya. Attım bitti.
Ah be 3 taç çekemedim.
Aa, sırtım ağrıdı lan.
Şimdi sırada üçüncü maç var.
Arkadaşlar geldik. Şimdi ya hep sen başlıyorsun. Bu adil mi? Değil. Ay bismillah. Ya senin en sevdiğini alırım. Böyle. Bir de şunu aldım mı? Hayır. Ya senin en sevdiğin neydi o?
Ne?
Yani boşver söylemiyorum ama. Senin en sevdiklerinden birini almayı düşünüyorum.
Ahmet Kaya mı?
Evet.
Aa,
Neyse istemiyorum. Sana kalsın.
alacak zaten.
Ne alsam ya? Ben gözümün önünde en sevdiklerimden vardı. Aldın mı onu? Aferin. Ya da bunu alırım.
Var.
Varili ya. İksir golemi alayım. Ha, kule alacağız. Ay Allah, kule diyorum ya. Aa, kule yok. Aa, bina. Ne diyeceğim bir yıldır. Aa, bina yok. Bina var mı?
Var. Felaket Kulesi top.
Ha şu.
Sonra
Tamam anladım. Duydum.
iskelet taşı var.
Ben bir de şu iskeletleri aldım. Şu an almak istediğim iki şey var.
Biri buydu.
Zaten yok. Biri bu, biri bu.
O domuzlar.
Sevmem ama. Domuzları sevmem. Ya hayır.
Roketi iyi ya.
Ha, ben de şunu alırım.
Ah be bombacı.
Ay patladı yine.
Yaslanma öyle ya.
Ben şimdi ne atsam? Ne atsam yenemem. Atsam da atmasam da yeniliyorum ki. Görün de izleyin.
Oğlum oynasana lan.
Ne oynayayım? Ha, tamam at. At şunu. At şunu. At şunu. Varili bekliyorum.
Oho.
At şunu. Aa, ben o kule gitti. Eminim gitti. Aha. At şunu lan. O kule gitmeden ben onu indiririm. Aha indi.
Ahmet Kaya.
Hayır, <laughs> Ahmet Kaya'nın var ya.
Ahmet Kaya aldı bakalım.
Ne?
Goblin aldı. Bak bir tane de Goblin aldı.
Aa, bittim. Yok, mümkün değil. Lan. Daha bismillah. Mümkün değil.
Muhammed.
Ha.
Şöyle biraz ya.
Ya adımı niye paylaşıyorsun? Evet. Neyse arkadaşlar. Söylediysem söylemiştim de. Adımı bilmeyenler vardır. Her şeyi açıkladı şimdi abim. Ne atarım.
Şimdi bak neler atacağım ben sana.
Ne yapacağım? Hayda. Lan atmasana bir şunları.
Bak bak.
Ne? Her şey saldırıyor mu? Elektronik dev.
<laughs> Elektrik.
Ben elektronik dev diyorum.
Elektrik zaten.
Ha, doğru. Fıçının.
Ba.
Aa. Arkadaşlar mümkün değil. Dördüncü maç.
Rastgele deste ben. Evet.
Arkadaşlar.
İkimize de aynı deste veriyor.
O zaman ben bittim. Arkadaşlar şu kaleyi işaretliyorum. İlk önce şunu indireceğim. Sonra bu. Sonra zaten otomatikman bu da bitiyor. Tamam. Tamam. Kapat. Ben de ne olduğunu biliyorsun. Ben de sende ne olduğunu biliyorum. Ha, sende de mi küçük sarıcıktan var?
Bunun bir ismi var ya. İksir bu.
Ben ne bileyim, isimlerini mi sayıyoruz?
Ya, iksir bu şey.
Benimki de.
Bum.
Ben kaybettim.
İkinci golümü söyleyeceğim.
Hayır. Ben de golem çeviririm bak.
Çevir.
Bir şeycik olmuyor. Arkadaşlar yine kaybettim. Ama bak ben oynamayı bilmiyorum.
Bak bu sefer iki tane golemden geldi. Ben de bilmiyorum.
Dalga geçmeyin yorumlarda.
Ben de bilmiyorum.
Nereden atıyor? Hemen sporcuyum diyor.
Ben mi?
Hı hı. Dedin ya.
Ya.
İki golem.
Oha. Çüş.
İki tanecik golem yani. Aman gel.
İki tanecik. Çok az ya.
Evet. Evet.
E benim kale.
Sen valla benim kaleyi alamadan.
Allah'ına kavuştu benim kale.
Patlasa ha tamam bitti.
Hı hı. Arkadaşlar 5. maçtalar. Ya bir şey atıyor ya. Evet. Arkadaşlar yine aynı. Ay.
Burada bir iskelet öf. Mini Pekka var lan. Niye sevmiyorsun?
Aa, mini Pekka'yı <laughs> ben görmedim ki hepsini. Bir tane sevmediğimin geldiğini gördüğüm için.
Oğlum burada neyi sevmiyorsun mesela?
Şu. Ay şu diyorum bu.
Haydut'u mu sevmiyorsun?
Evet.
Neyini sevmiyorsun lan?
Çok kötü.
Ne kötü mü?
Evet.
İki tane mini Pekka sana saldırsın da gör o zaman kötüyü.
Ya sen iki tane mini Pekka'yı nereden buldun kardeşim?
Yo.
Ben de mini Pekka atarım iki tane.
Boom.
Aa, ben bittim.
Bak düşün, buz golemi bile vuruyor ya.
Oha! Yes! Arkadaşlar bak daha yeni başladım. Oynamacı bilmiyorum. Bu var ya bu eleman yanımdaki. Kaç yıldır oynuyor. Kaç yıldır. Aa, mini Pekka'nın. Yine mini Pekka.
Anca mini Pekka.
Ne seveyim başka? Mini Pekka seviyorum ben.
O dokunacak mı kuleye?
Hayır.
<laughs>
Neyse.
Bak şimdi sana neyle saldıracağım. Bıraktım aklı hadi bakalım. Alabileceğim.
Bıraktın aynen.
Bıraktım. Hadi bakalım alabileceğim.
Aldım. Şurayı savunmaya gideyim.
Buz golemiyle.
Hı hı. Şununla savunuruz. Oha, ben ikinciyi nereden buldum? Çarparım. İkinciyi nereden buldun?
Bilmem. Vardı attım. <laughs> Ya mini Pekka sıkıştı orada ya, vuramıyor.
Ne yapayım?
En nefret ettiğin o kartta attım.
Ya. Şuraya bir adam gibi deste atma.
Boom. Bam.
Adam gibi deste atma şuraya.
Hadi bakalım. İki tane dev iskeletle geleceğim.
Gelsen de gelmesen de ben bittim.
Ne?
Arkadaşlar seslendiler de bize. O yüzden kapatmak zorunda kaldık. Ha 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 ha. Ben kaybettim.
Bom.
Oha lan. Arkadaşlar bu videoda bu kadardı. Bay bay, görüşürüz. Yanlışlıkla yazdım bunu. Aa, yazamıyorum. Ya love yazacağım. Ha, yazdım, bitti. Hı. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.